Merhaba gençler, gene güzel bir soruyla karşınızdayız. Bence güzel bir soru, beğendim ben soruyu. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi burada görüyorsunuz mavi parçalar birbirine eşit. İşte yuvarlaklar eşit, çift çizgiler eşit falan filan. Şimdi benim genel kullandığım yöntemlerden biri, elimizde bir orta nokta avantajı varsa bu avantajı nasıl kullanırız çocuklar geometride? Paralel atarak kullanırız. Şimdi paralel attığınızda ne olur? Bu oran karşıya güzelce taşınır. Hatta bir bölü iki benzerlik oranından burada da K'ya iki K'yı konuşabilirsiniz. Şimdi bu mantığı giderek buradaki E noktasının orta nokta olma avantajını kullanmaya çalışacağım. Yani şimdi şunlara bir isim verelim çocuklar. Mesela diyelim ki bunlar A olsun. Şuna iki B diyelim. Şuna da iki B diyelim. Şundan çok bir önemi yok. Onu kullanmayacağım zaten yuvarlakları. E'den paralelimi atıyorum bakın orta noktayı kullanmak adına. Şimdi paraleli atınca ne oldu şurada? Bu oranı karşıya taşıdım. E'deki birebir oranla. Yani şu parçayla şu parçanın birbirine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Toplamda buranın tamamı ne? iki artı iki B. Yani A artı B buraya kalacak. A artı B de buraya kalacak. E şimdi taban A artı B ise şuraya demek ki B kalmalı. Değil mi çocuklar? Peki orta tabandan buraya iki B ise burası da ne olur? B olur mu? Olur hocam. Şimdi neyi fark ettiniz? Dediniz ki hocam aa ben burada bir ikizkenarlık buldum. Değil mi? Bakın şurada bir ikizkenar var. Şöyle şuraya eşit oldu. O zaman burası yirmi beş ise bu da yirmi beş. iki iç bir dıştan elli. <clears throat> X arkadaş da paralellikten zaten buraya geldi. Ve bu üçgenin iç açılarını toplarsak soruyu halletmiş oluruz. otuz, elli, seksen, x artı seksen, yüz seksen, x'imiz de ne oldu? yüz oldu. Evet, sınava az zaman kala böyle biraz biraz soru atayım dedim çocuklar. Kendinize iyi bakın.